Merhaba arkadaşlar, Adım Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür, yani yanımda Emre yok bu sefer de. Bugün Slither.io oynayacağız. Tabii ki de mobil bu. Mobilde çıkmış. Ama baktım güzel, çok güzel. Adımızı adım oyun yapalım. Play ne diyoruz. Böyle elimizle falan kontrol ediyoruz. Bu bilgisayarın mouse'la kontrol ediyor arkadaşlar. Şurada sıralama var. Şurada şeyimiz Agri'nin sadece yılan versiyonu. Bir de bununla yemesi daha kolay. Arkadaş ne yapıyor anlamadım hiç. Şunu yiyebilirim bak mesela. Ha ya bakın arkadaşlar. Bir yılan çarptığımızda ölürüz. Mesela birinci sıradaki bize çarpsa o da ölebilir yani. Şey yok yani. Şu mesela 6000 en üstteki var ya arkadaşlar, şey sarı olan. O bana mesela çarpsa o da ölür. Yani o kötü bir yanı. <laughs> Başka bir kötü yanı yok. Böyle basılı tuttuğumuzda hızlanıyoruz arkadaşlar. Ama arkamızda parçacıklar bırakıyoruz. O kötü işte. Ama bu da oyunun zorluğu olsun yani, değil mi? Arkadaşlar bunu çok büyüyünce böyle bir şey yapıyorlar ki. Şöyle sarıyorlar arkadaşlar. Büyük, ama bayağı büyükler. Sarıyorlar arkadaşlar bunu. İçinde yılan alıyorlar. Sarıyorlar. Sonra şey yapıyorlar. Orada sararak öldürüyorlar. Şu arkadaşın yaptığını düşünün. Büyüğünü. Şöyle sarıyor arkadaşlar. İçinde de yılan var. O öldürüyor sararak. Ama adamlar çok pro yani. Arkadaşlar korkuyorum ya. Çok korkuyorum öleceğiz diye. Şunu almaya çalışacağım. Arkadaşlar bak ya. Arkadaşlar kontrol etmesi çok çok zor ya. Söyleyeyim size bunu. Acayip zor yani. Eliniz oynamak çok zor. Bunu söyleyebilirim size. Kaç artısı kapalı mı? Gidip biraz bir yerim büyükler bulalım, onların önünü kıralım. Mesela şu. Arkadaşlar adam çok uzun kaçabiliyor benden. Neyse boş ver. <laughs> Ha, pardon.
Yani çok zor girmek ya, onu size söyleyeyim de. Ben burada rekorum ya, şurada dördüncü olmuştum şu sıralamada en fazla. Ondan başka da olamadım zaten. O da zaten ilk oyun açtığımda falan da çok mutluydu adamlar. Şimdi prolaşmışlar ya. Vallahi. Arkadaşlar o size demiştim ya yılan içine alıyor diye. Onu görürsek göstereyim size arkadaşlar. Mesela şunu kadar yılan beni içine alıyor, böyle doluyor beni. Kaçamıyorum, sonra orada çarparak ölüyorum ben. Görmeniz lazım. Çok ama o halinde çok zor. O beni sana da bana çarpabilir. O da kötü oluyor yani. Böyle benim başına bir adam arıyorum da bulamadım. Çok da bunları şey yapmayacağım ya. Hemen yerler. Baksanıza kaçabiliyorlar. Şöyle yapıyorlar. Adam yemedi arkadaşlar. Ama güzel sıyırdı. Ben ölecektim. Arkadaşlar bir tane yılan yiyebilsek iyi olacak da. Yani hiç yılan bulamadık ya. Ha, öldüremedik hiç yılan. Abi ya. Oyun cidden çok zor. Onu size söyleyebilirim. Yani bu kadar şey olmasa 50 kontrol çok zor yani. Bilgisayarda da çekemem yani. Şey hesabım yok bilgisayarda. Yani abimin hesabı bilgisayardaki, o yüzden. Bu arada Emre'nin bu video, iki tane video çektim. Birini az önce çektim. Yani arkadaşlar bu videoların Emre'nin haberi yok çektiğimi. Onu da söyleyeceğim. O da beğenirse yapacağım yani. Paylaşacağım. Burada da soracağım tabii ki de kanalımızın öbür ortağı. Arkadaşlar işte şu parçalandı. Bunları böyle yiyoruz, büyüyoruz. İşte boğma hareketini şöyle yapıyor arkadaşlar. İşte korkuyorum da.
İşte bomba böyle içine alıyor arkadaşlar, böyle dönüyor dönüyor. Dönüyor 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 dönüyor, sık böyle ara şey yapıyor. Daraltıyor içeriği. Sonra yılan büyük yılanı çarpınca da ziyafet çekiyor büyük yılan. Öyle diyorlar. Yani genel öyle oluyor. Çünkü en küçüğü ben kocamandım. Dördüncü sırada neden öyle söyleyeyim mi arkadaşlar? Küçücük bir yılan öldü. Şunun kadar bir şeydi yılan. Ben de çok büyüktüm. Acayip büyüktüm. Bayağı bir kalındım. Şu kadarcık yılan öldü. Arkadaşlar şey iki kere bastı. Şunun gibi bastı. Arkadaşlar bu adam bize taktı. Aynen bu adam bize taktı. Ay. Adam taktik biliyor ya adam. Adam pro ya. Pro olmuş adamlar. İşte ne yapalım, noob kaldık biz de oyunda. Ben bunu bir tane cezalı yapacağım. Limon yeme cezalı yapacağız Emre ile. Ama büyük ihtimalle yapamayacağız çünkü kamerada almadık. Yani şey yaparız büyük ihtimalle ya. İlk önce video çekeriz. Ondan sonra şey yaparız işte. Kaç tane limon yiyeceksek onları yeriz, onları video çekeriz. Arkadaşlar mecburen öyle yaparız. Çünkü kameramız yok. Kamerada almak için çok pahalı. Yani daha çok fazla abonemiz olmadığı için çok facecam kullanmıyoruz. Zaten size duyurmuştum. Utanıyorum diye yüzümü göstermem, yani yakınları gösteremem yani. Bu arada arkadaşlar biz dün bayağı bir video çektik. 4 tane de çektik. O her iki tanesinin bir tanesinde oyunun sesinden sesimiz çıkmadı. Yani dün yayınlayacaktık bir tane. Bir tanesinin oyunun sesinden sesimiz çıkmadı. Bir tanesinde normalden sesimiz çıkmadı. Birinde şey oldu. Video 15 dakikadan uzun olduğu için şeyde YouTube izin vermedi niyeyse. Bilmiyorum onun sebebini. Onu da sildik arkadaşlar. Sonra tam bir tane daha çekiyorduk arkadaşlar. Bu sefer de işte biri aradı. Söylemeyeceğim. Biri aradı. Hem de iki kere aradı.
O yüzden bütün hepsi şey oldu ya. Kötü oldu. Hepsini sildik. Şimdi ben onun telafisini yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben size haftaya 2 hafta falan demiştim arkadaşlar. Yalan oldu. Ortaklar anca şey Emre arkadaşım bir tane uygulama veriyormuş arkadaşlar. O da şu işte. Ben de bunu vardı ama ben de bu şeydi ikincisiydi. Bunu biliyordum. Açtım bunu. İki tane vardı. Ben ikincisini açtım. Onda illa şey yapman gerekiyordu arkadaşlar. Bilgisayarda aynı hesaba girmen gerekiyordu. Ben de onun için bir hafta, 2 hafta ya da 3 hafta demiştim. Ama sonra Emre arkadaşım dedi bu yanlış. Bak birinci sıradakini al dedi. Ben de birinci sıradakini aldım. Hemen video çekildi birinci sıradakiyle. Hiç bilgisayarda bir şey, işim kalmadı yani. Ya, o an o yüzden şey olmamıştı. Arkadaşlar ya ölmemize bir videoyu bitireyim, uzun oldu. Arkadaşlar bu arada videolar şey 14 dakika falan gelir ama mesela Minecraft çektik 14 dakika gelir ama ikincisini iki tane çekeriz, arda arda yayınlarız. Yani bunu hiç merak etmeyin. Şey YouTube nedense 15 dakikadan uzun üstünde izin vermiyor. O yüzden Minecraft çekeriz. Mesela 30 dakika işte 14 dakika 14 dakika yayınlarız. Yani 15 30, 28 dakika işte 14 dakika yayınlarız. Ya da arda arda çekeriz böyle hemen yayınlarız. Çünkü arada şey olur. YouTube izin vermiyor. Yani hemen izlersiniz. Bir bölümü iki tane şeyde izlersiniz arkadaşlar. Düşününüzde nedenini bilmiyorum arkadaşlar. Nedenini bilsem sorunu çözeceğim de. Ya bilmiyorum hiç. Şey burada hiç adam yok ya. Hiç adam yok. İşte ya. Sorunu çözsem iyi, güzel olacak da sorunun nasıl olduğunu bilmiyorum ya. Zaten bu bakın ben şu an korkuyorum. 3 dakika kaldı. 15 dakika geçti mi video şey oluyor, siliniyor. Şu an bakın 3 dakika gördük, kaldı gördüğünüz gibi. Hadi hemen ölünce zaten videoyu bitireceğim. Ama ölmemeye çalışacağım. Arkadaşlar şu an dediğim gibi Emre'nin hiç haberi yok. Ben size söyleyeceğim, yayınlayacağız. Arkadaşlar şu adamı yiyelim. Ama o da bizi yemesin. Yiyemedi. Tamam. Attığımız parçacıkları geri alsın. Ne kadar ya şey aç gözlüyüz.
İşte arkadaşlar böyle çektiğimiz önüne Slime Ranch, Slime Slither.io yani söyleyeyim. Minecraft P, online kafa topu, bir de Clash Royale. Ama en fazla Clash Royale gelecek. Bunu size söyleyebilirim. İşte bu kadar arkadaşlar. Hemen arkadaşlar dedim şurada bir tane yılan oluyor. Şöyle sarıyor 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 sarıyor. Daraltıyor böyle, sonra yılan ölüyor. Onu yiyor sonra. <laughs> Ama göremedik, nasip olmadı. Görseydik güzel olabilirdi yani. Ama ortaya gittiğimizde kesin görürüz. Ortada hep yapıyorlar bunu. Bana da yapıyorlar hatta bunu. Ama sizin için göstermeye çalışacağım. Ha. Şu parça, bu da ölen adamın parçası. Adam ölmüş buralarda. Evet, 651. En fazla, en düşük 109. Aha ben yanlış yere gidiyorum. Aa. Çok yanlış yere gidiyorum şu an. Arkadaşlar böyle tek dokunduğunuzda o yöne bile gidebiliyor. Yani elinizi illa sürüklemenize gerek yok. Dokunun o yöne gider zaten. Dokunduğunuz yere gider. Şu an ben öyle yapıyorum. Ama şimdi şey aldım. Elim kaydırmalı aldım. Abi. Neyse arkadaşlar. Video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.